Merhaba arkadaşlar. Kardemir A'yı inceleyeceğiz. Kardemir A'nın T L'de gidebileceği bir bölge kalmamış arkadaşlar. Dolar bazlıya bakalım. Dolar bazlıda gidebileceği bölge var arkadaşlar. Şu bölgeye gidebilir. Şurası direnç bölgesi. Son mumdan atmış, geri çekilmiş. Bunu bir günlükte bakalım. Neden geri çekilmiş? Evet arkadaşlar. Şu bölgede bir gap boşluğu var. Onun için tekrardan bu bölgeye gelmesi mümkün. Peki destek bulabileceği seviye o bölgeye en yakın şurası arkadaşlar. Buralarda çalışmalar olmuş. Bayağı da teyit, onay her şeyi almış yani. Ee, peki bu bölgeye benzer bir bölge var mı? Hem hareket tahmin edelim. Şurası nasıl? Burada bir benzerlik var. Haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta şu bölgeye benziyor arkadaşlar. Ama haftalıkta da gap boşluğu görünmüyor arkadaşlar. Orayı kapatmış görünüyor. Belki hareketine, yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Evet, yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Günlükte bakalım. Ama günlükte de bu bölgeden dönüş gösteriyor. Şu bölgeye de ara destek noktası diyelim. Burayı biraz inceltelim ki zayıf olduğu belli olsun destek noktasının. Evet arkadaşlar. Kardemir'de söyleyeceklerim bu kadar. Ee, görmek istediği hedef bir nokta otuz iki sent.
Burada dirence takılmış. Bu dirence takılışın sonrasındaki hareket ne olur? Bence biraz geri çekilme yaşanabilir. Yukarı yönlü de hareket yaparsa zayıf bir görüntü olur. Yani ufak bir sallantıda veyahut da ufak bir no-, direnç noktasında tekrardan bu seviyelere gelmek isteyebilir. Benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Ee, grafik üzerindeki çizimlerimi gördünüz. Eğer çizimlerim sizin için de uygunsa bu şekilde hissenizi takip etmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.